Efendim, hatıralardaki Eyüp'ün izlerini sürmeye devam ediyoruz. Bugün de yetmiş yıllık bir Eyüplü ile beraber muhabbet etmek için buradayız. Ayla Gökçen Eren'le sohbet edeceğiz bugün. Bakalım bize neler anlatacak, ne muhabbetler edeceğiz. Buyurun. Evet, Ayla Hanım güzel bir İstanbul evinde, güzel bir İstanbul evinin dekorunda bir İstanbul hanımefendisiyle beraberiz, sizinle beraberiz.
Çok sağ olun.
Evvela çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nezaket gösterdiniz, lütfettiniz, evinizi bize açtınız. Çok sağ olun. Bir de çok güzel, çok güler yüzlü karşıladınız bizi.
Rica ederim her zaman.
Çok teşekkür ederim. Biz şimdi Hatıralarda Eyüp diye bir programımız var. Eyüp'ün yerlileriyle Eyüp'ü konuşuyoruz. Eyüp'teki Ramazanları konuşuyoruz.
Evet. Hoş geldiniz.
Sizi de kısaca böyle bir e, tanıyalım. Şöyle izleyenler e, Ayla Hanım'ı tanısın. Kısaca siz kendinizden bahsederek başlayalım isterseniz.
bin dokuz yüz kırk iki Ankara doğumluyum.
Evet.
Ama iki buçuk yaşında kırk beşten beri Eyüp'te ve ilk önce beş buçuk sene cadde içinde oturduk. Ondan sonra elli senesinde burayı alınca elliden beri aynı evde oturuyoruz. Burada.
elli yılından beri Eyüp'tesiniz.
Evet, bin dokuz yüz ellide aldık evi.
Hı hı.
Demek ki kaç sene? yetmiş sene falan oluyor.
Evet. Evet. Bayağı, bayağı.
Yok, daha bile fazla. Ben şu anda yetmiş sekiz, iki sene, üç sene çıkarsak yani yetmiş beş senedir buradayız.
Hatta yetmiş beş.
Aynı evdeyiz.
Hatta
Tabii biraz tadilat gördü evimiz ama yani temel olarak aynı evdeyiz.
aslında kırk beş yılından beri buradasınız, değil mi? Yani bin dokuz yüz kırk beşten beri Eyüp'lüsünüz.
Tabii, tabii kırk beşten, evet.
Ee,
kırk beşin Ocak ayında taşındık. Hatırlarım yani o günü, bir cuma günüydü. O zamandan beri buradayız.
bir sürü iş yapmışsınız Ayla Hanım, bir sürü güzel şey yapmışsınız. İlk gazeteyi çıkartmışsınız burada.
Evet.
Onlardan biraz bahseder misiniz bize?
Şimdi babam matbaacıydı. İlk olarak Türkiye'de Entertip şeyini kuran, yani Entertip'te Ulus Gazetesi'nde çalışan babamdı. Atatürk'le beraber resimleri var. O zaman babam askermiş. Ve Atatürk geldiği zaman paşa geldi, paşa geldi diye babamın da elleri entertip eskiden tek tek harfle dizilirdi gazetede.
Şimdi dizgici diyorlar ona.
Bizim matbaamızda. <laughs> Öyle mi?
Evet, şimdi onun yeni adı dizgici. Ee,
<laughs> Dizgi kumpasa dizerdik.
O, o şeyde dizgiyle basılırdı tabii. Ama şeyde babam Ulus'ta en tertipte çalışmaya başlayınca Atatürk geliyor ve babamın elleri kirli şey yapıyor. Atatürk diyor ki sanatkarın eli hiçbir zaman kirli olmaz. Bunu böyle bir iftiharla babam anlatırdı. Biz de hayran hayran dinlerdik <laughs> çocukluğumuzda.
Evet, tabii.
İstanbul'a gelince babam ilk önce burada dedemlerin fabrikası arı kontrplak var. Orada şey yapıyor. Ama matbaacılık mürekkep kokusu kana işliyor. Bilmiyorum ama biz öyleyiz. <laughs> Sülalece matbaacı. Babam burada Eyüp'te matbaayı açıyor ve ilk şeyi, gazeteyi burada basıyorlar. O da şeye bendeki asılı olan ilkokulu Ebu Suud'da okudum. Feshane'nin karşısındaki okul. O zaman Ebu Suud İlkokulu'ydu. Sonra belediye oldu. Şimdi de boş, bilmiyoruz <laughs> ne olacağını. Ondan sonra Eyüp Lisesi'nde okudum. İskelenin oradaki. Ondan sonra da Cağaloğlu Akşam Sanat'a gittim. Yani tahsil hayatım bu. <laughs>
Eyüp'te okurken ilkokul yıllarınız işte o dönemler işte ortaokula kadar olan dönem hani çocukluk diyoruz ya.
Evet.
O dönemde Eyüp'te nasıl bir hava vardı? Ne, neler yapardı çocuklar Eyüp'te? Özellikle Ramazan'da hani Ramazan'a da giriyoruz ya.
Ramazan'da, şimdi şöyle bir şey, Ramazan'da mesela çocukluğumuzda babamlar iftara kalktığı, sahura kalktığı zaman biz de kalkardık. Onlarla beraber yerdik. Sabahleyin babam orucumuzu bağlardı masanın ayaklarına. Oruç kaçmasın, biz kahvaltımızı ederdik. Sonra açardı, biz o günü oruçlu sayılırdık.
Evet.
Böyle şeye kadar, yedi yaşına kadar, yedi...
Masaya bağlıyordu orucu.
Evet, iplen masaya bağlıyordu, orucumuz kaçmasın diyordu.
Evet.
Biz de inanıyorduk <laughs> şeye.
Evet. Ama ne güzel işte bir alıştırma bu. Yani o yaşta bir oruç bilinci oluşsun, bir Ramazan bilinci oluşsun diye.
Tabii, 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 tabii şey yapardık. Ondan sonra camide annemler teraviye giderken bizi de götürürdü. Ama biz şimdiki çocuklar gibi cami içinde ne saklambaç oynardık, ne topa oynardık, ne koştururduk. Eyüp Camisi'nin yukarıda camın içine oturttururdu annem. Biz üç kardeşiz. Üç abim gider babamla namaz kılardı. Abim benden üç buçuk yaş büyük. Küçük kardeşim de beş buçuk yaş küçüktü. Kardeşimle ben kucağımda biz hiç sesimizi çıkarmadan camın içinde otururduk. Ne zaman annem tamam yanımıza gelin derdi, o zaman gelirdik. Yani o koşturmacalarımız, şeylerimiz yoktu. Ama bütün şeylere, ne diyeyim, Mezarlıkları, şeyleri, kabirleri diyeyim, Eyüp Sultan'ı ziyaretimiz.
Türbeler.
Tabii bir pazartesi, bir cuma günü muhakkak camiye inerdik.
Pazartesi ve cuma günü.
Cuma, nedense işte bilmiyorum, annemin <laughs> şeyi herhalde.
E bir bildikleri var demek.
Bil herhalde, herhalde inerdik.
Şey güzel ama değil mi? Hani çocuk olmanıza rağmen e, mekanların içinde nasıl davranacağınızı biliyorsunuz. O olgunluğu size o yaşta vermişler.
Tabii, tabii. Tabii.
Yani nasıl oturacak, nasıl kalkacak.
Tabii.
E, bir birey olmaya daha o yaştan başlıyorsunuz.
Tabii.
Bu çok güzel bir şey aslında.
Mesela gece akşamları babam şey okurdu bize, Peygamberimizin hayatı, o şey savaşlar, Uhud Savaşı şeyleri.
Siyer.
Yani biz çocukluktan annem bize marşları öğretirdi. Şimdiki çocuklar ne marş biliyor, mesela ne şey biliyor. Biz hem Kur'an'ı öğrendik, hem şeyleri öğrendik.
Çok güzel. Yani e, evde babanın yaptığı bir sohbet muhabbet var. Yani size siyer okuması, e, size Hudeybiye'yi anlatması, Bedir'i anlatması. Bu sizde bir bilinç oluşturuyor. Hem kimliğinizin e, farkına varıyorsunuz hem kültürünüzün.
Tabii.
Çok güzel bir şey. Ne oynardınız o zaman Ayla Hanım sokakta? Çocuklar ne oynardı o zaman?
Şimdi annem bizi hiç sokağa bırakmazdı.
<laughs> Biz hep evdeydik.
Çok tesadüf. Yok, şuradaki çeşmenin üstü şöyle dört köşe şeydir. Oraya kadar çıkarırdı ve günde bir saat izin verirdi bize. O bir saatte biz çeşmenin üstünde işte kukanı dik oynardık. Şeyleri, e, kiremitli parçalarını toplar, e, gene şey oynardık. E, abimler birdir bir oynardı. Biz kızlar ip atlardık. Böyleydi ve mahallemiz o kadar iyiydi ki geceleri ifti şeyden, sahurdan gelince kapı önünde otururduk. Büyükler mesela bizim evde eğer kapıda oturuyorsak annem çayımızı yapar getirirdi ve bütün komşular otururduk. Bu sohbetler ta şeye kadar, e, sahura kadar sürerdi. Sahurda herkes evine gider. Ertesi gün sabahleyin on on buçuk gene buluşurduk biz çocuklar.
Yani e, bir sahurdan diğer sahura kadar Ramazan yaşayarak geliyor.
Evet.
İftardan sahura kadar da o havayı yaşamaya devam ediyorsunuz.
Tabii, tabii. Ve bir çocuklar, şimdiki çocuklar da zaten bilmiyorum ama biraz bilinç yok galiba. Biz o zamandan hani neyin günah olduğunu, neyin sevap olduğunu, yalan söylemeyeceğimizi, yolda bir şey bulduğumuz zaman sahibini arayacağımızı, her şeyi annem öğretti bize. Evde öğrendik. Ben buradan Ebu Suud'a kadar giderdim. Annem Eyüp Karakolu'nun oraya bizi götürürdü. Oradan rahmetli öğretmenimiz bizi alırdı şeye. Okula giderdik, dönüşte gene öyle. Ben o Feshane Caddesi'nde Boya kalemi buldum iki üç tane. Eve getirdim. İnanın annem ertesi günü okula geldi ve bizim rahmetli baş öğretmenimiz Avni Bey'e verdi. Ayla bunu yolda görmüş, bakın diye. Yani biz böyle büyüdük.
Bir de zaten e, bir boya kalemi şimdi bize basit geliyor ama o zamanlar kıymetli de ama değil mi boya kalemi?
Tabii.
Bir çocuk onu buldu mu ister almayı da ister.
Tabii. Tabii. Tabii.
Öyle şeyler kıymetli o zaman. Ona rağmen siz hemen götürüp teslim ediyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Demin bahsettiğim şey bu zaten. Hem mahalle eğitiyor çocuğu, hem anne baba, hem konu komşu.
Evet.
Sadece aile değil, bir mahalle yetiştiriyor çocuğu. Peki biraz daha büyüdük, artık genç kız olduk.
Vallahi genç kız olduğumuzda bu sefer teravih namazları, yani yedi yaşında ben teravihe başladım. Annemle beraber işte camilere gezerdik veya komşular toplanırdık. Dediğim gibi önce mahyalara bakardık. Hangi camide ne kurulmuş, işte o acaba bir daha sefere bizim Eyüp'te ne yazılacak diye onları şey yapardık. Sonra
Şey, o mahya diyoruz şimdi bize kolay geliyor. Şimdi, şimdi elektrikli her şey falan böyle yapılıyor, yerde yapıp asıyor ama mahya o zaman da elektrikli miydi yoksa kandilli mahyalar mı vardı?
vallahi kandilli deniyordu tabii, tek tek kandil.
Tek tek yakılıyordu, evet. Mahyacılar çok meşhur o zaman. Büyük iş çünkü.
Ama o, o zaman çok vardı. Şimdi yok ki, kalmamış galiba. Geçen gazetede okudum, iki üç tane mahyacı kalmış. O da evlattan evlata geçiyormuş diye.
Çok bir sistematiği var çünkü çünkü en baştaki kandili yakıt sona gidene kadar onun yağı bitiyor. Onu öyle bir dengeliyor ki mahya görmeye, gezmeye çıkıyordunuz.
Evet. Gezmeye çıkardık.
Hangi camide ne yazıldı bu Ramazan?
Evet. Mesela buradan Eminönü, Eminönü'nden Sultanahmet'e çıkardık. Sultanahmet'ten dönerdik şeye, ne geliyor? Fatih Camisi'ne, Süleymaniye, böyle sırayla dolaşırdık.
Süleymaniye.
Ve bunlarda tabii namaz da kılınırdı. Toplanırdık. Sümbül Efendi, Merkez Efendi, onların hepsine şey giderdik Ramazan'da.
Yani e, işte o zaman dolaşılınca bakın hepsinin ismi ha, aklınızda şu anda.
Tabii.
Hepsini biliyorsunuz. Bunlar birer değer, bilinmesi gerekiyor. E, böyle daha önce biz konuştuk. E, Metin Bey diye bir
Evet.
ben o, evet, çok eskilerdi.
Eyüp'ümüzün çok eski esnafıdır.
Metin Bey bize dedi ki biz dedi Ramazanlarda otobüs tutar her Ramazan Konya'ya ziyarete giderdik veya türbelere.
Tabii, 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 tabii.
Siz de gider miydiniz öyle?
Biz de giderdik mesela Bursa'ya, Konya'ya, işte şeylere, Edirne'ye hep gidilirdi. Orada iftar edilir, ondan sonra teravih kılınır, sonra dönülürdü şeylere. Hep şey. Bir de şöyle bir şey vardı. Bu cami ziyaretlerinin haricinde iftar şeyden, teravih namazından çıktıktan sonra ya bozacıya gidilirdi, ya şeye Emirgan'a çay içmeye. Bir de onlar vardı. Yine böyle otobüslerle halkı şeyinden gezerdi.
Şimdi böyle Ramazan beklenmez mi?
Ah!
Yani
Bize Ramazan'ın başlangıcı bize çok bayram gibi gelirdi. Ay Ramazan geldi, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, bayramlıklarımız alınır, yastığımızın altında ayakkabılarımız saklanır. Yani çocukluğumuz bizim çok iyi geçti.
Evde ne pişerdi Ayla Hanım? Yani iftarlarda aklınızda kalan e, Ramazan'a mahsus bir şeyler var mıydı?
Şimdi şöyle, Ramazan'ın her birinci günü annem yeşil mercimekle arpa şehriyesi, yani biraz sulu çorbamsı yemeğini yapardı.
Hmm.
Ve ben hala yaparım, inanın ya.
Ramazan'a mahsus bir şey mi?
Ramazan'ın birinci günü yapardı ve derdi ki hani eve bereket gelir, şeye gelir diye. E o bizde annemden kaldı. Belki de annem de annelerinden öğrendi. Bilemiyorum yani. Çok kimse de bilmiyor bunu. Ama ben hala mercimek çorbasını yaparım.
<laughs> Peki böyle hiç şey var mıydı? Ya annem şunu yapsa da yesek, şu Ramazan gelse de dediğiniz, böyle beklediğiniz, çok sevdiğiniz bir şeyler aklınızda kalan?
Beklediğimiz, e, vallahi annemin her yemekleri çok güzeldi de. Ama Ramazan'da gece börek yemek bizim için çok değişikti.
Her zaman olan bir şey değil.
Çünkü gece, gece kalkılıp ne börek yenir ne şey yapılırdı. Mesela ilk önce bizim iftar soframızda kahvaltılık olurdu. Ondan sonra babam çorbayı içer, kalkar namazını kılar. Namazdan sonra esas ana yemeğe geçerdik.
Namazı bekletmiyordu yani.
Evet, evet.
Ee, pişmaniyeden bahsettiniz Ayla Hanım. Çok enteresan geldi o bana.
Her şey.
Ben ilk defa duydum.
Şimdi şöyle bir şey, bu sahurdan şey arası, iftar arası çok uzun bir zaman. Namaza gidilir, gelinir. Bizim de o zaman bu evimizde beş tane kiracımız vardı. Toplanırlar babamlar. Kocaman bir sini, eski no baklava sinileri gibi büyük bir sini. Önce annemler unu kavururlar, işte şekeri ağda yaparlar. Onu yani hatırladığım kadarıyla, çünkü biraz meraklıydım, gider bakardım. O şeyin ağdayı içine dökerlerdi onu ve erkekler böyle çevire çevire birbirlerinden döndürerek şey pişmaniye yaparlardı.
Evde pişmaniye üretim.
Tabii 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 evde yapılırdı. Ben mesela sonradan çarşıda falan satıldığını gördüm. Şeye, pişmaniyenin. Sonra İzmit pişmaniyesi çok meşhur oldu. Ama bu söylediğim benim kaç senesi oluyor? elli beş falan. elli beşten sonra yani itibaren çok net hatırlıyorum. Otururduk, biz çocuklar beklerdik. Annemler ellerinde örgüleri veya çayı şeyi. Ama babamlar hepsi, yani baba erkekler olarak, çünkü çok bayağı sürüyordu. Bir saat, iki saat sürüyordu.
Onu böyle tel tel olana kadar onu yaparlardı. Çok değişik bir şeydi.
Ben şöyle bir şey görüyorum Ayla Hanım. Eskiden şimdiki gibi bolluk yok.
Tabii.
Sıkıntılı her şey. Şeker bulmakta mesele. Efendim, yani şu anki gibi yaşamıyor insanlar.
Tabii.
Yani yokluk var. Fakat e, bunun tam aksine bir mutluluk da var.
Tabii.
Yani o yokluk, e, o eksi, bir şeylerin eksikliği e, mutluluğa dönüşmüş bir süre sonra. Hep şunu söylüyorlar. Evet, biz yokluk çekiyorduk ama mutluyduk, huzurluyduk.
Mutluydum.
E, sanki dünyalık şeylerden birazcık mahrum kalınca insanlar birbirine daha mı çok yaklaşıyordu? Ne oluyordu acaba? Sizin zamanınızda öyleydi. Yani
Tabii mesela iftar şeyde, akşamları iftarda masamız hiç misafirsiz kalmazdı. İlk önce konu komşuları şey yapardık. Ramazan'da iftar verirdik. Ondan sonra akrabalar gelirdi. Sonra bizler giderdik. Yani böyleydi. Hani biz hala da mesela bizim mahalle olarak ne pişerse birbirimize götürürüz. Eskiden de öyleydi.
o dayanışmadan kalan bir şey.
Ay bir koku çıktı, belki canı çeker, belki yiyemiyor diye. Yani böyle büyüdük.
Sofralarda misafir hiç eksik olmamış hemen hemen o zamanlar.
Evet.
Ama hele hele Ramazan'da.
Ramazan'da ve sair günlerde.
Yani
Yani ben evimi hiç misafirsiz bilmem. Hala da öyleyimdir.
peki e, hatırlayabildiğiniz o zamanlar, şimdi başka isimler, başka e, mecralarda meşhur olunuyor. O zamanlar hocalar çok meşhur. Sohbeti olan hocalar, iyi Kur'an öğreten hocalar, iyi Kur'an okuyan hocalar. E, aklınızda kalan var mı hiç böyle?
Şimdi şöyle bir şey, Eyüp'ün meşhur bir Said hocası vardı, başimamı diye. Beyaz midilli bir açığı vardı. Midillisi vardı, beyaz, evet.
Çadırlı Said Hoca.
Ve topçular da zannedersem otururdu. Bu arka yoldan gelir, Eyüp Camisi'nin tam karşısında fırın vardı. Eğer o fırından pide almaya gittikse muhakkak Said Hoca'nın hayır duasını alırdık, beyaz sakalı şey. Ve bir midilli atıyla gelirdi ama atı herhalde bir yerlerde bırakıyordu.
Midilli atıyla mı gelirdi?
Yani camiye kadar şey yapmıyordu. Sonra atı getirirler binerdi. Zaten gelirken de atıyla geliyor, giderken de. Ve bu şey sorardı çocukların böyle başını okşar. Ne yaptın bugün, oruçlu musun Ramazan'da? E, evet hocam oruçluyuz ki bizim o bağladığımızı anlattığım zamanlarda da orucumuz kaçmasın diye bağladık ama oruçluyuz, aferin size der, okşar ve bize para verirdi.
O zamanın parası işte on kuruş veya delikli paralar, iki yüz para şey. Ve inanın hala saklarım o paraları.
Hiç unutulmuyor değil mi?
Yani bereket çocukken hele yapılan hiçbir şey unutulmuyor.
Yani e, eskiler gönle girmeyi biliyormuş.
Evet.
Yani çocuğa nasıl davranıp gönlüne girecek, büyüğün gönlüne nasıl girecek bilirlermiş demek ki.
Evet.
E, şimdi siz bunları söyleyince e, biz duyuyoruz bunları. Bak herkes duyacak. E, bunlar yaşayacak belki de. Herkes artık cebinde şeker ve bozuk para bulunduracak.
İnşallah.
Eskiden ben hatırlıyorum Ayla Hanım, bizim mahallede bir ablamız vardı, teyzemiz vardı daha doğrusu. Biz ona gitmeye bayılırdık bayramlarda. Çünkü böyle bildiğiniz paket hazırlardı. Bir mendil, arasına bir harçlık, üstüne bir çikolata, evet bir çorap.
Evet. Bir çorap.
Bir paket, küçük paketler bayılırdık biz ona. Bakın hala unutmuyoruz biz onu.
Vallahi ben eski adetleri inanın hala yapıyorum. Mesela kardeşim rahmetli oldu. altmış yaşının üstündeydi. Hala ben ona annemin yaptığı gibi, o sadece ona değil, evime her gelene mesela ona göre hazırlarım. Bir çorap, bir mendil. Tabii büyüklere harçlık verilmiyor artık. Çocuklara harçlığını, mendilini hala hazırlarım. Kapıları çalar çocuklar mesela, dolaşırlar. Hep şekerini veririm, ayrı parasını veririm. Yani bilmiyorum, bizim Eyüp'ün eskileri, eski gelenekleri hala biz yapıyoruz.
Sizin sayenizde yürüyor zaten. Sizden görüyorlar gençler de, sizden öğreniyorlar. Her mahallede böyle buna dikkat eden büyüklerimiz var. Onlar sayesinde yürüyor. Eyüp, şimdi Eyüp'te, Eyüp'ten bahsediyoruz ya. Ben mesela Eyüp'ün şunu çok özlüyorum dediğiniz bir şey var mı Ayla Hanım mesela?
Var. Eski Eyüplileri özlüyorum.
İnsanları.
Hakiki Eyüplileri, eski Eyüplileri. Mesela çocukluğumdan bahsettim. Biz şeye giderdik. O zaman bu evler falan yok. Bomboş çarşıya gider. Ya bir yoğurt alacağız ya bir şey alacağız. Eğer akşamüstü dört buçuk beş arasıysa muhakkak bir tanıdık görer. Kızım bu saatte ne arıyorsun? Bir şey mi var? Evde hastanız mı var? Bir ihtiyacınız mı var? Yani gördüğümüz herkes ya anneme selam söyler ya babama selam söylerdi, bizi severdi. Ama şimdi çıkıyorum, hiç tanıdık yok. Hiç yok. Hele bu Ramazanlarımızda o caminin etrafında piknikler, o tüplerle dolma sarmalar. Neyse ki e, sağ olsunlar e, şey, belediye başkanlarımız bunu kaldırdılar, yasak ettiler. İnanın o kokudan geçilmiyordu camide. Yani eski Eyüp'ümüzü, eski halkımızı özlüyoruz.
İnsanı özlüyorsunuz değil mi?
İnsan özlemesi.
Evet, çok önemli bir şey.
Şu anda mesela çarşıya çıkalım, hiçbir tanıdık yok. Ama bir Bakırköy'e, bir Kadıköy'e gidelim, çok Eyüplü var.